Yukarıdaki verilere göre alfa soruluyor. ABC ve EBD üçgenleri eşkenar üçgendir. O halde bu açılar 60'ar derece olacaktır. Buradaki açıya x dersek, buradaki açıya da y dersek x artı y 60'tır. Yine buradaki açı da 60 derece olduğu için bu açı x olacaktır. Bu durumda ABE üçgeni ile CBD üçgeninde kenarlar eşittir ve aradaki açılar da aynı olduğu için bu iki üçgen birbirine eş olurlar. Bu durumda açılardan iki tanesi x ve 60'tır. Burada x ve alfa var ve bu açı da 60'tan büyük. Bu durumda alfa 60 derece olur. Buradaki açı da y olmalıdır. Çünkü bu açı 60 derece olduğundan iki iç açının toplamı buradaki dış açıya eşittir. O halde alfa 60 derece olduğundan cevap E seçeneği olmalıdır.